Merhaba. Ne yapıyor ya? <laughs> Niye sessiz konuşuyor?
Merhaba dostlar. Uzun süredir ayrı kaldık. Ayran içtik. Bir şeyler yaptık. Ee, bir süredir video çekmiyorum. Çünkü şehir dışında bulunduk biraz. Başka şeyler vardı. Araya girdi. Öyle biraz aramız ayrı kaldı. Bugün hemen işe geçmeden önce. Bugün ee, soğan turşusu yapacağız. Bir kavanozluk denemek için yapacağız. Bunu yaparken de sizle paylaşmak istedim. Mor soğan aldık. Mor soğan yemeklerde de çok güzel oluyor.
Balıklı.
Balık. Eşim balıkla güzel olur diyor. Kendisi bir balık gurmesidir.
Ya.
<laughs> Ama bu rengi çok güzel mor soğanın ya. Yemeğe yakışıyor yani, salataya bir renk veriyor. Lay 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 lay.
Şey geldi aklıma.
Ne geldi?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Aman iyi mor boyun neler gelir.
<laughs> Ansızın aklımıza gelen şarkılar.
Telif yemeyiz değil mi?
Yok ya, sen söyledin mi yemiyorsun galiba.
Mor boyundan. <laughs> Hı?
Hem anonim bir türkü hem de kendimiz söylüyoruz aynı.
Benim sesimden. <laughs> Benim telif etmem lazım. Sesim.
Bakın başka yerde duyarsak hemen telif koruz. Şaka şaka koymayız.
Şaka canım.
Kullanabilirsiniz. Şakacını. Üç tane yeter herhalde, bir deney dolarsa. Kavanozumuz. Yarım litre. Bu sene çok güzel turşular yaptık arkadaşlar. Özellikle e, kaşık turşusunu denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Yemeğe doyarım. Sonra lahana turşusu çok güzel oldu.
Çok duygusal. Duygusal dedim de bir filme gittik eşimle iki gün önce.
Şu an vizyonda.
Şu an vizyonda. Film önerisi de yapayım size. Ee, Bir Umut filmi. İsmi, filmin ismi Bir Umut. Yaşanmış bir hikayeden alınmış. Biz büyük beklentilerle gittik. Film benim beklentilerimi karşılamadı. Tamam, güzel. Film gerçeğe bağlı kalmıştır büyük ihtimalle yönetmen, senarist ama biraz ne bileyim istediğim o şeyi alamadım ben.
Dram, kan, gözyaşı.
Empati. O empatiyi kuramadım nedense, bilmiyorum. Film beni bağlamadı fazla. Yani yüz elli şerden üç yüz lira verdik sinemaya. Ben param boşa gitmiş gibi hissettim.
Cahilsin.
Ya cahil güzel bir film değildi yani.
İyi de sinemaya verdiğin paraya üzülünmez yani Ahmet.
Benim ömrümden ya üzülünmez de. Hadi giden zamanım ne olacak? Benden çaldığı bir buçuk saat.
Aslında bir saat elli dakika falan.
Bir saat elli dakika. Yani tavsiye etmiyorum arkadaşlar filmi. Ama evde falan böyle izleyebilirsiniz. Sinemada izlemeyin yani. O kadar da ahım şahım bir film değildi.
Para verme. <laughs> Derdi gücü para.
Para da vermeyin. Zamanınızda daha güzel bir film ayırın. Yani şurada soğan doğrarken daha çok ağladım. Film dram filmi. Ki ben mesela Eren filmi falan beni çok etkilemişti. Bu yönetmeni şeymiş.
Unutulmaz.
Eren filminde yöneten kişiymiş galiba. Senarist mi yönetmeni mi? O filmi etkilemişti. Bunda bu olmadı. Bunu almadı beni.
Ama ona da kız arkadaşlarınızla gitmeyin değil mi aşkım?
Aynen.
Hele ilk buluşmada hiç gitmeyin.
İlk karımla ilk gittiğimiz filmde o film. Ben biraz duygulandım. Biraz şeyi çizdirdik yani orada.
Bu adam ağlıyor, bu adamla evlenmem lazım dedim.
Evet.
<laughs> Ağlayabilen bir erkek.
Evet, eşim aslında güzel yaklaştı. Ben utandım yani. Böyle bir ağlamaklı oldum o filmde. Acayip bir empati kurdum. Tam üç soğan aldı ha. Alacak yani. Ben soğanı zaten çok seviyorum. Çiğ halini de çok seviyorum. Pişmiş halini de seviyorum.
Piyazlık doğruyor değil mi aşkım?
Uzun uzun doğruyor.
Çatala gelecek şekilde. Evet arkadaşlar.
İşte o piyazlık oluyor.
Heh, aynen. Soğanımızı doğradık. Gelelim aşamalara. Şimdi tabii ki bildiğiniz gibi kaya tuzu vazgeçilmez. Kaya tuzu kullanmanız gerekiyor çünkü diğer tuz eriyor.
İçine değil üstüne koyacaksın.
Normal tuz eriyor. Efendim?
Önce soğanı dolduracaksın.
Doldurdum.
Ha, pardon.
Kaya tuzunu döküyoruz.
Bir yemek kaşığı.
Bir yemek kaşığı. Şeker. Neden şeker kullanıyoruz? Fermantasyonu hızlandırmak için. Bir tatlı kaşığı kadar. Sonra
Çay kaşığı aslında.
ha, çay kaşığı pardon. Yanlış söyledim. Sumak. Güzel bir aroma katacağına inanıyorum. Ve de siz normal limon da kullanabilirsiniz. Limon tuz da kullanılıyor. Limon, limon kullanmak belki daha şeydir. En iyi turşu limondan alır.
Limonla olur. Sirkeyle.
Aynen. Ve bir çay bardağı kadar da sirkemizi ilave ediyoruz. Sonra
Üzerine alabildiği kadar kaynar su.
üzerine alabildiği kadar kaynanmış su. Kaynanmış yalnız, kaynamış değil. Oraya dikkat edelim.
Kocam diksiyon kursuna gitmiş bir beyefendidir.
Evet. Bazı kelimeleri yanlış söylemek hoşuma gidiyor. Bilerek söylüyorum gerçekten.
Tabii.
Mesela
Mesela ben bir örnek verebilirim ama.
şapkalı şapkalı harfleri şapkasız söylemeyi çok seviyorum. iki üç geri, iki ileri.
İki ileri.
Kapak attı. <laughs> Kapak attı. <laughs> Evet. Ben bir yeni kapak bulayım arkadaşlar.
Sen çok sıkmışsındır aşkım. Hı?
Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, kapak vakasından sonra böyle bir kalpli kapak buldum. Bunu da kapatıyoruz. Güzelce. Böyle üç geri iki ileri aksiyonlara gerek yok. Turşumuz oldu. Afiyetle yeriz umarım. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın.
İyiyim gari. Evet.